Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugünkü sürprizimiz acaba ne? Dediler ki şöyle eski bir ev olsun ama büyük olsun, konak gibi. Rengarenk olsun, renk renk odalar olsun böyle. Dışarıdan, içeriden renkli renkli bir şey olsun. Ya dedim sizi mi kıracağım? Hemen dedim işe koyuluyorum. Bir adet bir desem kocaman mı desem rengarenk bir ev yaptım. Böyle 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 odası var. Sarı, kırmızı, pembe, mavi, beyaz, yeşil, turuncu, gül kurusu, renk renk. Güzel bir bahçesi. İç döşemeleri apayrı, rengarenk. Siyahlı, beyazlı, mavi, kırmızı, yeşil, sarı, renk renk. Her renkten var. Önce dışarıdan bir bakalım şöyle bir. Oo, sobalarımız yanıyor. Çatılarımız çok güzel. Bayağı da büyük. Triplex mi desem, dubleks mi desem, hepsini desem olur. Bakalım. Vay vay. Çok güzel be. Renk renk insanın içi açılıyor. Perdeler var. Yeşil, sarı, mavi, kırmızı. Sonra tekrar mavi, kırmızı. Renk renk. Bahçesinde çiçekler. Oo! 4 tane soba yanıyor içeride. Oo, misafirler bile var. Buradakiler değişik. Aşçılar, çiftçiler. Bir burada giriş var. Bir de burada kapısı var. Değişik. Hanginden girelim? Buradan girelim bakalım. Çiftçiler fıçılara bir şeye bakıyor. Üzüm toplamışlar galiba. Oo, kapılar var. Bakalım bakalım. Oo, saat de var. Yataklar, tablolar, resimler. Manzarada sinema var.
Gayet güzel. Yerde pembe mavi kitaplar var. Hastanenin karşısında. Önce alt katı bir gezelim. Ha, burada lavabolar falan var. Ha, su lazım bana. Ben su neredeydi? Şurada bir yerde su mu var? Şurada mıydı? Burada galiba. Burada mıydı? Heh, burada. Evet. Su koymayı unutmuşlar da doldurdum hemen. Ha, bu tarafa doğru bir kapı daha var. Oo. Bakalım. Burada yan komşunun ev gözüküyor. Burada diğer evler var. Burada mum ışığında 3 kişilik yatak var. Çocuklar herhalde. Buradan dışarı çıkılabiliyor. Buradan üst kata bakalım. Oo, üst katta renk renk. Buradan sinema ve karakol gözüküyor. Tablolar var. Sehpa. Resimler. Bu tarafta bir oda var. Daha burada yapılacak yerler var. Oo, kocaman bir tablo var duvarda. Kişilik yatak da burada var. Bunlar odaları paylaşıyor galiba. Ha, burada oturma kısmı var.
Buradan yine üst kata çıkılıyor. Ama önce şu odaya da bir bakalım. Oo, burada da bayağı büyük. Bir sürü insanın kalabileceği yerler var. Ha, burada gökdelen de gözüküyor. Yüksek olan bina. Ağaçlar filan. Çiçekler. Bir üst kata çıkalım. Burası da rengarenk. Kitap okuma yeri filan var. Oo. Burası da bir üst kat. Buradan sağ gözüküyor. Gayet güzel, geniş, renkli bir sürü odası var. Buradaki renkler de sarı, beyaz, duvarlar pembe gibi. Yine tablolar var, ışıklandırma var. Bence hoş bir tema olmuş. Hoşuma gitti. Ben Vedat. Kanalıma abone olursanız teşekkür ederim. Beğenirseniz çok sağ olun. Rengarenk. İstediğiniz bir şeyler olursa yazabilirsiniz. Önerilerinizi falan. Bunlar evi tutacaklar galiba. Bunları kapatalım da soğumasın. Gayet güzel. Genel açıdan hoşuma gitti. Siz beğendiniz mi? Dış camlarda korumalar var. Gayet iyi. Bir sürü aile durabilir. Sinemaya yakın.
Hanımların işi zor. Çünkü cam bir sürü var. <laughs> Silmesi zor. Erkekler için kolay tabii. Gayet güzel. Ben olumlu. Siz ne dersiniz? Beğendiniz mi? Abone olursanız teşekkür ederim. Görüşmek üzere.